Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben operatör doktor Oskar Öğüten, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Ben bugün size tüp bebek işlemleri hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum. Tüp bebek dediğimiz zaman anne baba eşey hücrelerinin dışarıda birleştirilerek embriyo elde etmek ve bunu uygun zamanda annenin rahmine koyma işlemidir kısaca. Tüp bebeği daha önce bir yıl veya bir yıl aşkın süredir planlı ilişki, aşılama gibi, aşılamada da 2-3 kez aşılanma denenmesi halinde gebelik elde edemediğimiz çiftlere önermekteyiz. Günümüzde tüp bebeğimizi spermle ilgili sorunlarda daha çok yapmaktayız. Manyetik alanlar ve iş stresleri, psikolojik stresler daha çok erkeklerde spermlerde azalma, hareket bozuklukları ve bunun da ilerisinde DNA hasarları gibi sebeplere maalesef sebep olmaktadır. Tüp bebek başka kimlere yapabiliriz? Polikistik over dediğimiz dünyanın sorunu olan bir hastalık vardır. Genellikle kilo, insülin direnci gibi sorunlarla da ilişkili olan polikistik overde hastamıza daha önce kilo vermesi özellikle önerilmelidir. Yumurta kalitesinin ve tüp bebek yapacağımız zaman embriyo kalitesinin artmasıyla ilgili bazı ön tedaviler verildikten sonra yumurtayı büyütme aşamasına geçmekteyiz. Yumurtaları büyütmeleri için genellikle enjektabl ürünlerden faydalanmaktayız. Büyüttüğümüz yumurtaları biz bir iğne vasıtasıyla genel anestezi altında 4-5 dakikalık bir işlemle toplamaktayız. Aynı gün eşinden aldığımız spermleri laboratuvar ortamında embriyologlarla birlikte spermlerle yumurtaları buluşturmaktayız. Birinci gün, üçüncü gün ve beşinci gün takipleri yapılan embriyolar uygun olduğu dönemde ya taze olaraktan buna fresh embriyo transfer ediyoruz ya da 1-2 ay sonra dondurulduktan sonra tekrar çözülerekten anne rahminin hazırlanması sonrasında anneye başarıyla uygulanmaktadır. Unutmayın ki tüp bebek tedavisi birkaç kere denenmesi ile mümkün olan bir tedavidir. Birinci denemede, ikinci denemede başarısızlık olduğu takdirde denemekten vazgeçmeyin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.